Gel dedin, geldim.
Bu mahallede doğmuşsun değil mi deli oğlan? Şanslı adammışsın. Herkese nasip olmaz doğduğu yerde ölmek.
Bir gün öleceğim Alyanak ama o gün bugün değil.
Bu temiz baba. Yalnız kafası biraz karışmış. Ne dediğini bilmiyor.
Seni içimize aldık. Seni sevdik. Ama sen yılan çıktın. Gözlerimin içine baka baka yalan söyledin. Yetmedi. Ne halt ettiğini anlayan Mestan'ı öldürdün.
Mestan'ı ben öldürmedim.
Şimdi yaptıklarının hesabını tek tek vereceksin.
Veremeyecek hesabım yok. Ama önce şartlarımı konuşalım.
Şartın mı var?
Evet. Aileme, bana dokunmayacaksın.
<laughs> Ecel korkusu böyle bir şey işte. İnsanı abuk sabuk konuşturuyor.
İstersen bir dinle Celal Baba. Daha lafım bitmedi.
İstersen sabaha kadar konuş. Buradan canlı çıkmayacaksın.
Çıkarım. Çıkarım. Ben de çıkarım, ailem de çıkar.
Oğlum sen neyine güveniyorsun lan? Farkında değil misin? Yolun sonundasın.
Kızayım mı baba?
Şimdi sana tek bir şey diyeceğim.
De.
Melek elimde.
Bak, zor durumdasın anlıyorum. O yüzden böyle konuşuyorsun. Ama toparlan artık. Bul sana kim oynuyorsa. Davutsa Davut. At önüne Celal babanın.
Bak belki bu son görüşmemiz. Çünkü Celal beni bitirmeden rahat etmeyecek.
Olmaz. İzin vermem buna. Konuşurum ben. İkna ederim onu.
Faydası olmaz Melek. Artık dönüş yok.
Yapacağım. Deneyeceğim ben bir şansımı.
Buna hiç vaktimiz yok Melek. Hem de hiç.
Ne demek şimdi bu? Neye vaktimiz yok?
Başta da söylediğim gibi. Seni kaçırmaya geldim.
Sarp.
Celal Baba ailemi elinde tutuyor Melek. Onların güvenliği için sana ihtiyacım var.
Ciddi ciddi kaçıracak mısın beni?
Söyle bana. Bana yardım edecek misin? Yoksa seni zorla mı kaçırayım? Eğer anneme, eyleme, bana bir zarar gelirse bir daha Meleği göremezsin. Davut kardeş, duymadın galiba. Celal Baba'nın manevi kızı elimde dedim.
Bir bak istersen belki önemli bir şeydir.
Aç şu telefonu Davut.
Şimdi kartları açıyor muyuz Celal Baba?
Sarp! Seni kendi ellerimle öldüreceğim. Ama öyle birden gebermeyeceksin. Ağır ağır alacağım canını. Annen bunu görecek. Dayanamayacak. Gözlerini yumacak. Yumamasın diye göz kapaklarını keseceğim. Senin işini bitirdikten sonra sıra ailene gelecek.
Takas için seni arayacağım. Yeri de ben belirleyeceğim, zamanı da. Benden haber bekle.
Ne? Bu kadar adamsınız. Ne duruyorsunuz? Düşün şu piçin peşine. Getirin kızımı bana. Hadi.